Yakıp geçtin bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bıraktın neden bırakıp gittin? Niçin yarım bıraktın? Geçtin bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü. Bekliyor, kim geliyor? Süheyl ve Behzat Uygur. Çocuklar yayına çağıracağım. Aa öyle mi?
Ya
Şahane pazarda öyle değil.
She's amazing.
Victoria's Secret şeyi ay
Ja, niet normaal.
Abi düşünsenize hakikaten
5000 metresi 5000 lira 5000.
You've been around.
Twirl.
Oy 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 oy.
Ja, deze.
Ben şu kırmızıyı alsam.
Yasak. Hayır. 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 Sistem çek. Hatta yavaş yürüyelim. Pembe yavaş.
Bu mudur? Budur.
Fazla oynama.
Ja.
Ne yaptın Saba?
Ne yaptım?